Ah! Ah!
Sibel, canım.
Çok acıyor.
Dokunma, dokunma, dokunma.
Ne oldu bana?
Vuruldun.
Ah, vuruldum mu? Ah, ah!
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hayır. Kim vurdu beni?
Şey,
Kim vurdu Neşe?
Bülent.
Bülent mi?
Hı hı. Bir de Ömer.
Ömer mi? Hayır.
İkisi aynı anda kapıya ateş etmişler. Kapının arkasında da sen varmışsın. Ne olur, ne olur ağlama.
Çok canım yanıyor. Ömer. Hayır.
Hadi yat bir tanem, dinlenmen lazım. Merak etme, ben buradayım.
Annemlere sakın haber verme. Yoksa...
Evet.
Of.
Sibel, Sibel kızım. Yavrum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ben iyiyim, merak etmeyin.
Kızım, öyle korktuk ki. Canım kızım.
Özür dilerim baba.
Mustafa Bey, bir kurban keselim artık kıza. Lütfen.
Evet. Ne yapıyor bunlar? Dövüşler, kız kaçırmalar. Yetti artık, yetti be! Bundan sonra ne Ömer'le ne de Bülent'le görüşeceksin. Anladın mı beni?
Anladım baba.
Bunlar da kim olduklarını sanıyorlar. Nasıl böyle bir şeyin içine seni çekebilirler? Olmaz böyle bir şey.
Tamam Mustafa Bey, sakin ol lütfen. İkinize birden bakamam. Sen de hastalanacaksın.
Sus be kadın. Görmüyor musun kızın halini? Kim oluyorlar da kızımın başını bu kadar böyle derde sokuyorlar?
Yavaş yavaş. Şimdi önünde bir basamak var. Heh.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Artık burada kalmana da izin vermiyorum.
Ama baba.
Hayır. Tekrar bize taşınacaksın. Bu bir emirdir.
Baban haklı Sibel. Biz seni sokakta bulmadık.
Ayrıca bu olaya sebep olan herkesten hesap soracağım. Görecekler.
<laughs> Onların bir suçu yok baba. Sonuçta istemeden oldu. Beni kurtarmaya çalışıyorlardı.
Seni bu ikisinin yüzünden kaçırdılar kızım. Anlamıyor musun? Yani sana kötülük yaptılar.
Kaçırıldın, dayak yedin, ölüyordun. Farkında mısın sen?
Duyuyorsun değil mi anneni? Ne kadar haklı.
Hoş geldiniz efendim.
Şunları al.
Hoş geldiniz.
Al şunları al.
Hoş geldiniz.
Hadi hadi. Dur.
Sağ ol.
Yavaş.
Ah!
Aa.
Dikkat edin. Yavaş. Yavaş.
Hadi hadi gir.
Görüyor musun Bibeoğlu yaptığımızı?
Ulan en sevdiğimi kendi ellerimle vurdum ulan! Lanet olsun ulan bak!
Öyle söyleme Bilo. İstemeden olmuştur.
Ulan nasıl tahmin edemedik ulan? Nasıl düşünemedik oğlum? Aptal kafam, aptal kafam, aptal kafam!
Yapma Bilo. Acıtma kendini.
Sus ulan!
Ne düşünüyorsun biliyor musun Seyfo?
Bilmeyen Bilo.
Kaç kere sordum oğlum kendime.
Niye bu Sibel beni sevmiyor ulan diye.
Sebebi aslında çok açık. Biz sevmeyi bilmiyoruz. Ne Ömer ne de ben Bibeoğlu. İkimiz de sevmek konusunda yeteneksiziz. Yeteneksiziz.